Kırışıklıklarımızı önlemek veya azaltmak için en aktif madde neydi? Artık hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. Birinci sırayı retinol. Retinol hiçbir şeye bırakmaz sırasını. Retinol A vitamini türevi oluyor. Her zaman en etkili kırışıklık karşıtı, yaşlanma karşıtı aktif bir maddedir. Cildi sıkılaştırmaya özellikle yardımcı oluyor. Hidroksi asitler yani AHA ve BHA, bunlar ölü cilt hücrelerini temizliyor ve cildimiz yenileniyor. Bunlar da çok çok önemli. AHA'lar cildin üst tabakasındaki hücreleri soyuyor. Diğeri de BHA da cildin derinliklerine iniyor aslında ve gözeneklerimizi temizliyor. Bir diğer yine önemli etken madde C vitamini, en güzel antioksidan. Cildin kolajen üretimini arttırmaya büyük yardımcı oluyor. C vitaminsiz kolajen artmaz. Kırışıklıklarımızı azaltıyor. Cilt tonunu eşitliyor. Lekemiz varsa azaltıyor ve cildiniz parlıyor. Bunun haricinde peptitler. Cildin yine elastikiyetini arttırmaya yardımcı olan bir amino asit peptitler. Cildin sıkılaşmasına yardımcı oluyorlar. Bir diğeri niasinamid ne yapıyor? Cildin nem seviyesini arttırıyor, arttırmaya yardımcı oluyor. Böylece ne oluyor? Kırışıklıklar azalıyor ve cilt tonunu düzenliyor niasinamid. Ben Q10'i de çok seviyorum. Ciltteki serbest radikaller ile savaşıyor ve cildin yenilenmesine büyük yardımcı oluyor. Cildimiz daha genç ve sağlıklı görünüyor. Bu saydıklarımın neredeyse hepsi hangi ürünümüzde var biliyor musunuz? Kolajen, serum ve kremimizde.